Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı? Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun, değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi? İçine bir şey konur mu? Bir ördekten daha mı ağırdır? Bu şey yıkanır mı? Yemek masasında bulunur mu? Kapağı var mı bu şeyin? Peki yere düşse kırılır mı? Hmm, bu şey yenebilir mi? Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı? Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi? Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi? Hissediyorum, yaklaştım, çok yaklaştım, buldum bulacağım galiba. Aa, deliği var mı bunun? Hmm. Peki bu şey insanlara mutluluk verir mi? E, Bir sorum daha var, bir sorum daha var. E, bu şey dekorasyon amaçlı kullanılabilir mi? Sıvılar içinden geçebilir mi bu şeyin? Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Peki okulda bulunur mu bundan? Bu şey yumuşak bir şey midir? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bilemedim ya. Ama bak e, b- bana bir şans daha verirsen ben diye kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak. Havaya kaldırabilir misin bu şeyi? Peki ofiste bulunur mu bunda? Peki birinin icat ettiği bir şey mi bu? Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu? Hmm. Kötü kokan bir şey mi? Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E, maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu?
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?